Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en sevdiğimiz oyunların A P K'sını nasıl indiririz onu öğreneceğiz. Öncelikle Minecraft'tan başlayayım. Gayet güzel bir oyun. Siz Minecraft A P K yazarsanız çıkar. Minecraft'tan Android Oyun Club'dan indirin mutlaka. Giriyoruz arkadaşlar. Oyuna devam diyoruz. Gayet güzel bir oyun. İndirmek için mutlaka A P K'yı seçin. Sakın yedek link seçmeyin. Ee, telefonunuza virüs kapabilir. Bu yüzden mutlaka A P K seçin. Seçtiğimizde birazdan bize böyle bir köprü getirecek. Oyun indir. Oraya basıyoruz. Devam et diyoruz. Burada telefon numarası yazıyor. Biz onlara girmiyoruz. Oradaki yandaki en sağda en yukarıda çarpı işaretine basıyoruz. Sonra burada hiçbir şey çıkmıyor. Sekmelere giriyoruz. Ve şuradaki buraya geldik. Burada arkadaşlar şu mavi şuraya basıyoruz. Bu kutucukta tik atıyoruz ve indiriyoruz. İn, e, indir diyor ama ben indirmeyeceğim. E, indirmek isteyen varsa indirebilir. İptal et diyorum. Ve çok teşekkür ederim. Böylece e, A P K nasıl indirilir öğrendiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.